Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda yeşil mercimekli bulgur pilavı yapıyoruz. Önce tavamızın içerisine bir miktar sıvı yağ alıyoruz. Bir yemek kaşığı da salça koyuyoruz. Salçamızın çiğ kokusu çıkana kadar salçamızı kavuruyoruz. Kavrulan salçamızın üzerine yarım çay bardağı sıcak su koyuyoruz. Salçamızın topak kalmaması, çözülmesi için sıcak suyu koyuyoruz, karıştırıyoruz. Salçamız da güzel kavruldu. Kavrulan salçamızın üzerine bulgurumuzu ilave ediyoruz. Bulgurumuzu da kişi sayısına göre çoğaltabilirsin, azaltabilirsin. Bulgurumuzu da kavuralım. Kavrulan bulgurumuzun üzerine sıcak suyu ilave edelim. Arkadaşlar, bana destek olmak için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, videolarımda haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sıcak suyumuzu da ilave ettikten sonra tuzumuzu da ilave ediyoruz. Önceden haşladığımız mercimeği de üzerine ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Pilavımızın pişmesini bekliyoruz. Pilavımızı karıştıralım. Gördüğünüz gibi pilavımız suyunu çekmeye başlamış. Tavamızın kapağını kapatıyoruz. Pilavımızı kenara alıyoruz. Şimdi sıra tereyağını kavurmaya geldi. Tereyağımızı tavamıza alıyoruz. Kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi tereyağımız iyice kavruldu, köpürdü. Tereyağımızı pilavımızın üzerine döküyoruz.
Şu an ocağımız kısık ayarda. Pilavımızı yağı döktükten sonra karıştırıyoruz. Kapağını örtüyoruz. 3-4 dakika daha pişmesini sağlıyoruz. Pilavımız pişti, hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok lezzetli oldu. Pilavımızı karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra servis tabağına alıyoruz. Arkadaşlar, mercimekli bulgur pilavımız çok lezzetli oluyor. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, malzemeleri kişi sayısına göre sizler arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben göz kararı yapıyorum. Arkadaşlar, tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Bana destek veren herkesten Allah razı olsun. Bugünkü videomda böyle oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.